Merhaba, hoş geldiniz. Özellikle hız tutkunlarının hoşuna gideceğini düşündüğüm güzel bir mod göstereceğim size bu videoda. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi blogum üzerinden veya Discord üzerinden linke ulaşabilirsiniz. İndireceğiniz dosya şu. Tek bir S C S dosyası. Bunu kopyalıyorsunuz. Bilgisayarıma çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator iki oyun dizinini açıyorsunuz. Öncesinde mod klasörü oluşturmadıysanız ve bu işlemi ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Daha sonra bu mod klasörünün içini açıp bu dosyayı buraya yapıştırıyorsunuz. Ben tabi her zaman olduğu gibi öncesinde attığım için tekrar etmeyeceğim. Benimki burada bakın. iki bin yirmi iki B M W. Dosyayı klasörün içine attıktan sonra ben mod hakkında kısa bilgiler almıştım. Onunla alakalı bilgi vereyim. Modumuz B M W M dört iki bin yirmi iki model bir elliye fixlenmiş bir araç. Özelliklerine gelince çok yüksek kaliteli dış ve iç mekan, dört iç renk seçeneği beyaz ve siyah ve mavi ve turuncu demiş. H Q gösterge paneli dijital hız ve devir göstergesine sahiptir. İç aydınlatmalar ekledim demiş. Mükemmel sürülebilirlik ve geliştirilmiş motor ve fizik, açılabilir ön camlar, silecekler düzgün çalışıyor. Azami hız üç yüz beş kilometre, yani maksimum üç yüz beş kilometreye kadar çıkabilirsiniz. altı vites. Modun yapımcısı ise Gazze demiş. Yapanın eline koluna sağlık. Şimdi geçelim oyunumuza. Nerede bu E T S? Açalım oyunu. Oyunda da çünkü yapacağımız işlemler var. Oyunumuz açıldıktan sonra mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Burada bakın arkadaşlar, mouse'un sol tuşuyla tık tık sağ tarafa atıyorsunuz. Daha sonra değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz abi. İşimiz bitti mi? Yine bitmedi. Şimdi oyuna devam et diyelim. Oyun içerisinde de aracımızı aktif etmemiz lazım. Ve oyunumuz açıldı. Hemen çekici galerisini bulmamız lazım. Çekici galerisine tıklıyorsunuz. Mod bayine erişin deyin. Ve buradan aracınızı seçip oyun parasıyla aracınızı satın almanız lazım. Satın ala tıklayıp müsait bir garajınıza göndermeniz gerekiyor. Şöyle müsait bir garaj bulalım. Evet. Diyelim ki Milano garajı. Şu boş alana tıklayıp tamam dedikten sonra aracınızı garaja gönderebilirsiniz. Tabii ki ben öncesinde aktif etmiştim. Tekrar çıkalım buradan, geri gelelim Escape'le. Şurada bakın çekici yöneticisi var. Çekici yöneticisine tıklıyorsunuz ve satın almış olduğunuz modlar genelde en altta olur. Modunuzu bulup buradan sür diyorsunuz ve daha sonrasında ise aracınızı kullanabilirsiniz. Şimdi buradan çıkalım. Bir sür diyelim bakalım. Şu aracımızla bir tanışalım. Evet, oyunumuzun içine girdik.
Ben hemen şunu sabaha alayım. Aracımızın çıplak hali bu şekilde arkadaşlar. Şoförü de mevcut. <laughs> İçeride yakışıklı bir şoför var. B M W M dört iki bin yirmi iki model. Geçelim şimdi içeri. Tabii içeri geçince şoför ben oluyorum. Dışarıdayken başkası oluyor. <laughs> Çalıştır. Aracımızın içi böyle. Tabii servise gideceğiz. Ufak tefek eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz. Çok fazla seçeneğimiz yok serviste. Motor sesi nasıl? Abo. Canavar. Yani şey, sal beni, sal beni, gidelim hadi der gibi. <laughs> Şimdi hiç vakit kaybetmeden F yediye basıyorum. Direkt servise gidiyorum. Serviste bakalım neler yapabiliriz, görelim. Evet, hemen Enter tuşuna basalım. Şöyle şu anda aracımız bizim dört çarpı iki beş yüz kırk dört beygir bir motor var. Sanırım başka da bir seçeneğimiz yok motor konusunda. Hemen şöyle servisin içine bir giriş yapalım. Dediğim gibi çok fazla bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Biraz boş bir mod. Tek bir motor seçeneği var. Tek bir şanzıman seçeneği mevcut. altı vites bir şanzımanı var. İç mekanda şöyle renk değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Benim aslında şu siyah gayet hoşuma gitti. Mavi de var bakın. Gayet tatlı. Mavi de güzel. Bu kırmızı modla birlikte gelen. Bir de şöyle gri var. Mavi değil de şu siyah sanırım daha hoş oldu gibi geliyor bana. Tabii siz dilediğiniz rengi seçebilirsiniz. Klasik boyalardan atabilirsiniz. Şöyle kurşun rengi, kırmızı veyahut da kendiniz böyle alacalı bolacalı bir renk yapabilirsiniz. Şöyle. Bak bu da çok tatlı oldu. Hadi bu renk olsun. Aksesuara geldiğimizde şu ayna kısmı da bir şey var mı? Yok. Aksesuardan, yani dışarıdan ekleyebileceğiniz hiçbir şey yok. Gelelim aksesuarlara. İçeride şuna tıkladığınız zaman işte E T S'nin klasik bildiğiniz aksesuarlarını ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani şuraya bardak koyacağım ama bardak burada düşer. Şuraya işte bir kedi var. Kedi koyabilirsin. Şöyle yatan kedi. Uyuyan kedi, her neyse. Pizza koyabilirsiniz. Hadi şu kediyi koyalım. Ayrıca ekleyebilecekleriniz bu kadar. Sipariş onayla diyelim. Ve tekrar oyuna geçiş yapalım. Şu anda neredeyiz biz? Yaş'tayız. Yaş'ta, yaşta değil de şöyle nereye gidelim? Hızlı yolculukla işte Frankfurt'a falan gidelim hadi. Çalıştır.
Işıklı yanıyor mu? Oo, canavar. Dörtlüler. Arkadan yanıyor mu? Arkadan da yanıyor. Hadi gidelim. Silecekler çalışıyor mu? Gayet güzel. Uzunları kapatalım. Ha, şu anda biz Almanya'dayız değil mi? Küçük bir rota seçelim kendimize. Nereye gidelim mesela? Şöyle Köln'e gidelim. Videonun başında da söylediğim gibi özellikle gençlerin hoşuna gideceği bir mod.
Sağa dönün.
Gençler çünkü biraz hız tutkunu. Bizim hızı seviyor, hız yapmayı.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Navigasyon da var bak.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ay. Ula tabelayı göremedik la. <laughs> Motor sesinin orijinal olduğunu düşünmüyorum. Yani bu kadar bağırmaz bir arabanın motoru. beş yüz kırk dört beygir bence çok abartı olmuş. Yani bir otomobil için diye düşünüyorum.
Sağa dönün.
Dikiz aynası gayet güzel. Aynalar gayet güzel çalışıyor. İçerisi ferah, geniş. Ay, ulan kırmızı yandı geçtik. Sinyaller güzel çalışıyor.
Düz ilerleyin.
Cam. Cam da açılıyor.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Aracın çok tatlı bir tasarımı var. Gerçekten çok hoş. Gençler şimdi bu araçta iki yüz üç yüz basar. Basmadan durmaz. Ay şu dayıcığımı geçelim. Bize şekil yapma dayı. Ha. Alırım fiyakanı.
Aslında burada sollama yapılmaz ama keyif alabileceğiniz bir araç arkadaşlar. Gayet hoş. Mutlaka deneyin. Özellikle hız tutkunu sevenler bu araç tam onlara göre. Birazcık gazı körükledim mi çok rahat iki yüzü bulabiliyorsunuz. Kornası da güzel. Bir de gece bakalım dur. Aydınlatmalar falan nasıl merak ettim. Hemen trafik oluşmuş bak hemen. Geç kaldınız. Yani aydınlatmalar sanırım olması gerektiği gibi. Biraz sanki sönük geldi aydınlatmalar, değil mi? Gerçi benim uzunlar otomatik yanıyor ama şu anda kısa yanıyor. La dayı yetmiş nereye gidiyoruz? Hız sınırı cezası kesiyor ya. Oyun kamyon sınırına, oyun kamyon sınırında olduğu için o yüzden hemen yüzü geçti mi kesiyor cezayı. Yani tekrar biz gündüze alalım. Tamam dayıcım tamam, yavaş geçiyoruz ha. Yavaş geçiyoruz tamam. Bu arabayla da yetmişten gidilmez ki. Arkadaşlar modu kurması gayet basit. Aklınıza takılan bir şey olursa yine bana YouTube yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ama özellikle aramıza yeni katılanlar, yani videoyu atlamadan izlesin. Yani videoyu izlemeden bana soru sormayın. Çünkü videonun içinde her şey var zaten. Bütün soruları cevaplıyorum. Adam videoyu izlemiyor. Ondan sonra <laughs> geçen gün birisi ne demiş? Grand Utopia videosu çektik. Abi diyor Grand Utopia videosu nasıl kurulur diye videonun altına yorum yazmış. Ya şimdi ben şimdi buna cevap vermem. Yani zaten videosunu çekmişiz. Bir zahmet izle yani. Bir basalım be ya.
Ama araç çok hızlandığı zaman aa, fren yetersiz kalıyor. Bak şu anda kaldığı gibi. Evet, tamam. En azından hasar almadık. Evet arkadaşlar. Mod hakkında söyleyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel modların devamı için video like yapmayı, izlemeyi ve yorum yazmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.